Herkese selamlar arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, çok özel ve güzel Can Yaman ve Demet Özdemir'den sürpriz karelerle karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonuna basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Güzel çiftimizden çok özel paylaşımlarımızı, tutku dolu, aşk dolu görüntülerimizi sizler için sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.